Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni videomuzla karşınızdayız. Ee, zarımız gelince en son kalan acı cipsi yiyeceğiz. Şimdi taş tek makas. Ben başlıyorum.
Evet çevir.
Beş.
5 tane yiyorum.
Yusuf. Yanına koy da sonra yersin.
Hayır yesin.
Beş. Çevirdim.
Eren'de sıra. Eren kendini tanıt.
Dört. Bir, iki, üç, dört.
Şimdi 4 gelirse yanarız.
Eren kendini tanıtma.
3 gelmesini istiyorum.
Yiyin bir ama bir yiyin bekleyin. Eren,
Hayır ya.
Hayır taşıyor.
Eren kendini tanıt.
Hayır. Ha.
Eren kendini tanıt.
Allah'ım inşallah 2 gelir. 4 ve acı cipsi ben yiyorum. Ben bırak.
Evet.
Ve acı bir
Dökmeden ye, dökmeden.
Hepsi daha az.
Dikkatli ye. Evet, şimdi şimdi hazırlayın Beril geçsin. Kim kazandı?
Ben.
Tamam. Kazananla Beril yiyor. Beril'i hazırla şimdi.
Acı mı?
Diz onları Eren. Eren koy tekrardan. Geç Beril.
Bey kararı.
Evet.
Çevirme lan. Bey kararı.
Olsun çevirsin. Evet bunu da dökelim.
Ben dökeceğim.
Bunu en ortaya koyalım. Hadi. Beril hayır fazla dökeceğiz bu arada. Ağlamak yok.
Tamam ağlamak yok. Videodayız.
Bunu koyalım ortadakine koyuyoruz.
Ne fark eder Eren?
Onu da ortaya koyuyoruz.
He?
Tamam. Hadi e, e, sen o tarafa geç.
YouTube'a mı yükleyeceğim?
Evet.
Ya bir sıra daha yetmiyor. Çok az.
Olur mu?
Çok az bitiyor.
Şuraya getireyim.
Büyük yok o yüzden küçük koyuyorum.
Tamam.
Evet el salla. Evet Ber- Beril. Kendini tanıt bakalım.
Beril Hüma.
Evet.
7 yaşındayım. İkiye gidiyorum.
Sonra
Hadi.
ne yapacağız şimdi?
Beril gel.
Ha?
Gece çık. Gel.
Recep Recep sen kalkıyorsun şimdi sıra Beril'de.
Taş kağıt makas.
Nare de bakıyor onlara. Nare bay bay yap.
Taş, kağıt, makas.
Geldim sen başla.
Hmm, yine mi başlıyor?
Yok yemesin. Altı tane.
Altı. Oo.
Ya al yanına yersin.
Olsun olsun yesin video.
Yanında yesin.
Hepsini birden yiyemez.
Ha, bir tane daha.
Bunu da al.
Hı hı.
Bunu da al. Tamam.
Şimdi Eren.
Beş.
Oo.
Bir. iki,
Beril afiyet olsun.
Beş. Beril dört çektim yandı.
Beril elindekiler bitmedi daha.
Bir.
Hayda!
Aa!
Beril kazandın aferin.
Aa!
Vay.
Yemiyor, hayır yemiyor. E- e- en fazla i- iki gelmesi lazım sende.
Ya o zaman almıyor.
Oh.
Beş.
At bir, bir lan.
Sen de.
Beş. Bir.
Belli illa bir.
Gelmez.
İki. Nare bas. Nare sen de bas aşkım.
Eren yerine.
Aa, Beril. Aa, Beril yiyor.
Ya bakalım.
Evet Beril. Evet Beril. Evet Beril bekliyoruz.
Bekle ya. Ağzında bir şey var.
Tamam bekliyoruz.
Ay beş çıktı.
Hayır hayır.
Ya ağlamayın ha.
E, Yakınlaştır yakınlaştır. <laughs> Nare sen ne yapıyorsun? Nare bassın şimdi.
Hmm. Abi lazım bana.
Ver abartma. Bunu ortaya koydum bu güzel.
Evet son kez oynuyoruz o zaman. Son kez mi?
Evet.
İki kere kadar ben de oynayacağım bir tur daha.
Tamam.
İki tur daha.
Tamam iki turda.
Koy, bu kadar da.
Devam ediyoruz.
Ya e, ya Eren, Eren ne kadar şanslı bir tane bile acı gelmedi.
Şu an suyu iç.
Konuşacağım.
Nare sen de basabilirsin bir tane.
Ben bu.
Sen mi bastın bakayım?
Ağzım yanında.
Üç mü? Üç tane ye o zaman.
Aa, ben bu.
Koy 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 koy. Tamam.
Eren bu.
Tamam çok acı oldu. Eren
Eren, Eren çıktı.
Eren kapağını kapat dökülmesin o.
Gel.
Hayır ağzım yanıyor.
Ve üçüncü turumuzdayız.
Yanar. Evet.
Başla.
Tamam. Nare.
<laughs> Nare, Nare kaçamak yaptı.
Bir.
Arkadaşlar merhaba.
Altı.
Evet.
Nerede yapma yapma.
Ya abi yerine versin.
Hani kedi.
Seninkini yaptın. Nare kaç buldun?
Beş.
Üç. Bir. İki. Üç.
Babu.
Hı,
<laughs> Sen kaç buldun Nare?
Babu.
İki. Üç. İki.
Oy.
Bir. İki.
Evet.
Altı gelen yanıyor.
Aa.
Bir gelen yanar, iki gelen yanar.
Oo.
Abi yandın.
O küçük sayılmaz da neyse.
Bir tane.
Oh.
O küçük sayılmaz da neyse.
Sayı.
Hemen ver vereyim.
Hadi Recep. Evet.
Hayır hayır o yiyor.
Hayır, oyunu kaybetti ama oyunu o kaybetti.
Gel.
Ya.
Allah.
Tamam. Tamam olur temizleriz tamam bir şey olmaz.
Acı yoktu ki üstünde.
Ya bunu da ağzına aç.
Tekrar dizelim. Tekrar dizelim.
Tekrar dizi ben de oynayacağım.
Son tur.
Hadi verir gel.
Ne dizi?
Ben baba pro olduğum için kazanıyorum.
Arkadaşlar Eren çok ballı ya. Bir, bir tane bile acı yemedi. Ben dökeceğim bu sefer acıyı. Bana ne?
Şunu acıya dökeceğiz.
Nare.
Ortaya koy.
Nare sen bas bakalım kaç geldi bir tane.
Hayır ben dökeceğim.
E ben dökeceğim.
Ben hiç dökmedim.
Ben, ben, ben de hiç dökmedim.
Ne bu?
Ben bu. Ya birazcık sen dök birazcık ben. Ben bu.
Çok güzel kaç çıktı?
Hayır. Ya.
Koy koy çok fazla koy. Çünkü üç kişi oynuyoruz.
Bu çıktı.
Evet.
Hayır üç değil.
Evet.
Bana bu çıktı.
Eren çok fazla.
Oha oha.
Eren onu onu nasıl yiyecek?
Yiyecek abisi.
Eren çok fazla oldu. Hayır.
Bu son tur olduğu için fazla olacak. Tamam hadi taş kağıt makas hadi.
Üçümüz oynuyoruz.
Bekle.
Üçünüz oynuyorsunuz o zaman.
Evet.
Çok fazla çünkü.
Şimdi bunların toplamı.
Tamam hadi taş kağıt makas.
Bir, iki,
Dört.
Hayır dur.
üç.
Dur böyle bizi.
Bir.
Taş kız.
Ha Beril ilk başlıyor.
Biri başla.
Gel tamam.
Beri kaç hadi.
Ha ben kim Recep.
Bekle.
Ben son. Toplama kadar alıyorsun. Üç tane.
3
Üç tane yiyeceğim Beri.
Ne?
Oo 1
Oo.
Hayır.
4 5
Gözükebiliyor.
Gözüküyorsun evet.
6 7 8 9 10
Eren ne? Nere nere bak burada var.
Tam yesin bir şey olmaz.
Ah, ya buraya dökelim biraz da.
Ha.
Tam yesin bir şey olmaz. Evet. Yiyebilir bir. Onu da oynamak istiyor sizle.
Beş beş çarpı on. Hmm, ben anladım. Hı. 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 Oha.
10 2
Nare saçlarını yiyeyim mi seni?
4
Tamam.
6
Sirkeleriz bir şey olmaz alayım.
10
Evet Nare bas bakalım sen de. Çevir.
Benim yerime kaç? Ne bu?
Hayır bir tane daha var.
Ne bu?
Ama çok yüksek sayılar çıkıyor.
Daha iyi. Altı.
Ayağı çıktı. Kaç beş. Ne bu? Bir.
6
Hı hı. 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 Hı.
Herhalde.
Ben de siyah. Ben de siyah.
7 1 2 3 4
Ben de siyah.
Nare görünüyor musun ama?
5 6 7 Tamam 1 2 3 4 5 6 7 8 tane kaldı.
Görünmüyorsun bir tanem. Geç bu tarafa.
Yedi.
7
Aha.
On hepsini şunların son bir tane.
Sıra bende mi?
Evet.
Ne daha bir.
Hayır bunu azaltın bir çıkınca. Azalt mı?
Dökeyim. Hadi
Bir ha.
Ver bir daha.
dur.
Bir karta gitti.
Bunlar ne?
Oo.
Ama benim onlar.
Recep sende.
Böyle bir saçmalık yok.
Nara basacağım.
Dört çıktı. Kimde sıraysa yiyebiliriz. Bir mi çıkması lazım?
Aha ye.
Hadi bakalım.
Eren dökmeden ya.
Dua etti bir iki kere de çıkardı. O kadar acıyı bastım bakalım ne oluyormuş.
Evet. Tamam şimdi duygularımızı alalım. Recep.
Güzel oyunda. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Eren. <laughs> Eren şu an yedi. Evet Eren. Beri tamam o yiyene kadar sen konuş.
Çok güzel oyundu.
Bir daha oynayalım mı sonra?
Evet.
Başka oyunlarda görüşmek üzere diyoruz değil mi?
Evet.
Eren ağzım mı yandı?
Abone olmayı, tintine basmayı.
Ve like atmayı unutmayın.
Bizi tıklamayı unutmayın. E, Beri sen Nare. Nare sen ne söyleyeceksin?
Su ver. Su ver.
O kadar acıyı bastı da böyle olur.
Alacağım. Beri, Nare sen ne diyorsun peki bu işe?
Bu.
Sen de çevir bakalım. Son kez Nare çevirsin ve oyunu kapatalım.
Bu. Nar üç tane cips. Arkadan ye üç tane cips.
Oo.
Bir tane de nane yesin burada. Üç tane. Üç tane yemem lazım. Ah bir tane. Bir tane bu.
Evet.
Aha bu.
Kapatıyorum videoyu. Bay bay yapın.
Bay bay.
Bay bay yap. E, Beri.
Abone olmayı, tintire basmayı ve like atmayı unutmayın.
Nare bay bay yap.
Nare sala.